YouTube'da bir video izlerken kasma ya da donma sorunu yaşıyorsan bu yöntemleri dene, kesinlikle sorunun çözüme kavuşacak. İlk olarak ne yapıyorsun? Chrome'u açıyorsun ve sağ üst köşedeki 3 noktaya basıyorsun. Ardından ayarları seçiyorsun ve donanım hızlandırma ya da grafik hızlandırma yazıyorsun. Donanım hızlandırma çıkmıyorsa grafik hızlandırma, grafik hızlandırma çıkmıyorsa donanım hızlandırma yaz. Burada kullanılabilir olduğunda grafik hızlandırmayı kullan ya da donanım hızlandırmayı kullan seçeneğini göreceksin. Bunu devre dışı bırak. Bu düşük sistemlerde kasma, donma sorununa sebep oluyor. İkinci sebebiniz Chrome'un eski sürümünü kullanmak. Eski sürümde böyle hatalar olabilir. Kasma, donma sorunu yaşayabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Chrome hakkında tıklayın sol kısımdan. Daha sonra Chrome güncel ibaresini görmeniz gerekiyor. Bu yoksa Chrome'un güncelleme seçeneği göreceksiniz. Bu seçeneği kullanarak Chrome'u güncelleyebilirsiniz. İyi bir sisteme sahip değilseniz tabii böyle sorunlar yaşamanız normal. Çünkü Chrome birazcık güç gerektiren, kaynak gerektiren bir tarayıcı. Ne yapıyoruz? Chrome'un yine bizim için sunduğu seçenekleri kullanıyoruz. Performans kısmına giriyoruz. Belleği maksimum seviyeye getiriyoruz. Bellek tasarrufunu maksimum seviyeye çekiyoruz. Evet, artık YouTube videolarını donmadan kasmadan izleyebilirsin. Abone olmayı unutma. Bay bay.